Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün çoğu kişinin pek tanımadığı tambur üstadı, bin dokuz yüz otuz iki doğumlu, iki bin yirmi üç ölümlü Sadun Aksüt'ten bahsetmek istiyorum. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz iki yılında Amasya'nın Merzifon ilçesinde doğmuştur. Vali Ali Kemali Aksüt'ün oğludur. İstanbul Belediye Konservatuarı, İleri Türk Musikisi Konservatuarı Derneği ve Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde musiki dersleri alan sanatçı, dönemin büyük hocaları Şefik Gürmeriç, Kemal Gürses, Hüseyin Saadettin Arel, Doktor Suphi Ezgi, Laika Karabey ve Emin Ongan'dan faydalandı. Başta Münir Nurettin Selçuk olmak üzere dönemin önemli solistlerine tamburu ile eşlik etti. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında İstanbul Belediye Konservatuarı Türk Musikisi İcra Heyeti'ne tamburi olarak girdi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'na öğretim görevlisi olarak atandı ve tambur hocalığı yaptı. on altı yıl T R T Türk Sanat Musikisi Repertuar Kurulu üyeliği görevini de üstlenen Aksüt, bin dokuz yüz seksen bir yılında çeşitli görevler üstlendiği T R T'den emekli oldu. Yahya Kemal Beyatlı, Faruk Nafiz Çamlıbel, Mustafa Nafiz Irmak, Ahmet Muhip Dranas, Necip Fazıl Kısakürek, Ümit Yaşar Oğuzcan gibi efsane şairlerin şiirlerini besteleyen Sadun Aksüt'ün T R T repertuarında olan ve sözleri Halil Soyuer, Rüştü Şardağ, Sami Derintuna, İlkan San ve Onur Akay gibi günümüzün önde gelen şairlerine ait sevilen besteleri de vardır. yüz kadar şarkısı, yirmi dört ilahisi, elli kadar çeşitli makamlardan saz eserleri, üç çocuk şarkısı ve Saskar makamında bir Mevlevi ayini şerifi vardır. Saz eserlerinden Köyde, Gelin Karşılaması ve Ege'de Şenlik isimli eserleri Yalçın Tura tarafından çok sesli hale getirilmiştir. Arşivini İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi'ne bağışladı. Aksüt, iki Ocak iki bin yirmi üçte rahatsızlığı nedeniyle İstanbul'da tedavi gördüğü bir hastanede doksan bir yaşında vefat etti. Naaşı Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedildi.
Yolu ışık olsun diyerek rahmetle anıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.